Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Mart ayı Koç burcu kahve falı yorumu yapacağız. Bakalım kahve falımızda neler çıkacak, ne gibi yorumlarda bulunacağız. Her şeyin hayırlısının, en güzelinin, en bereketlisinin sizleri bulması dileğiyle diyorum koçlar. Güzel düşünelim, güzel enerjiler yayalım ve o güzel enerjileri kendimize bir bumerang gibi çekelim arkadaşlar. İnşallah güzel, hayırlı, mutlu, mesut, bol bereketli, her şeyin çok iyi olduğu bir Mart ayı geçirirsiniz diyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir arkadaşlar. Oradan özel danışmanlık için e, mesaj atabilirsiniz. E, aynı zamanda e, açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. O linki tıklayarak bana ulaşabilirsiniz. Yurt dışından da aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi koçlara başka bir hatırlatmamız var mı diye düşünüyorum. Başka bir hatırlatmamız yok. Varsa da unuttum diyelim. Başlayalım bakalım koçlara ne gibi yorumlarda bulunacağız. Evet. Koçlar biraz e, kafa karışıklığından kaynaklı sıkıntı yaşıyorlar. Bu sıkıntılarıyla alakalı Y harfli birinden yardım alabilirler. Bir yardım söz konusu ve ismin içinde Y harfi var. E, aynı zamanda S'ye benzettim. Ayrı bir kişi bu çünkü çok uzak mesafede, çok böyle mesafe var aralarında S ve Y harfi. İki ayrı insan, birinin yardımı söz konusu, diğeriyle alakalı soru işareti var arkadaşlar. E, bu kapalı kalmış, e, hani halledemediğiniz bir sorun olabilir. Mal olabilir, yani büyük bir şey, bir mal olabilir arkadaşlar. Büyük gözüküyor. Birkaç kişiyi ilgilendiren bir mesele gibi de duruyor, onu söyleyeyim. Öyle bir sorununuz var. İki kişiden yardım geliyor. Birinden şüphelisiniz yalnız, öyle söyleyeyim. Y harfi çok baskın çıkmış, tertemiz çıkmış. Diğeri de temiz çıkmış. Diğerinden de gelecek gibi gözüküyor, öyle söyleyeyim. Bir duanız var. Bir şeye inat ediyorsunuz arkadaşlar. İnat ediyorsunuz derken iyi anlamda inat ediyorsunuz. Yani olması için uğraştığınız bir şey var. Araba gibi çıkmış burada. Araba almak mı istiyorsunuz? Araba alacağım ben, başka bir şey istemiyorum mu diyorsunuz? Öyle bir düşünce içerisinde olabilirsiniz.
Ama bir araba mevzusu var. Ee, yani bu konuda inat ediyorsunuz. Mal edinme konusunda inat ediyor olabilirsiniz. Biraz böyle heyecan gibi bir şey bastı. Ee, bir heyecanlanma durumu ya da telaşlı, yetiştirmeniz gereken bir şeyle alakalı telaşlı günler geçirebilirsiniz Mart'ta. Hissiyatıma dayanarak söylüyorum. Kahve falına bakarak değil. Ee, yine burada böyle kapalı kapalı alanlarda oda oda gibi öyle bir yerlerde mi bulunacaksınız? Öyle yerlerde işiniz mi var? Çünkü gidiyorsunuz, öyle yerlere gidiyormuşsunuz gibi kapalı odalar ya da oda oda diyeyim. Ee, birkaç yer gezmek zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar, bir şeyler halletmek için. Burada da T harfi, A harfi ve V harfi çıkmış. Van'ın V'si, Ankara'nın A'sı, Trabzon'un T'si diyeyim. E harfine de benzettim burada ama o da çok E'ye çok benziyor, öyle söyleyeyim. M de olabilir, E harfi de olabilir. Ee, Manisa'nın M'si, Edirne'nin E'si diyeyim. Bu isimlerde biriyle ya da hep gideceğiniz yerlerde bu harflerin içinde bulunduğu insanlarla görüşme yapabilirsiniz. Çünkü oda oda görüşme çıkmış. Sanki bir bürokrasi e, şey gibi. Devlet dairesine gidersiniz ve masadan o masaya yollar size. Aynı o şekilde oda oda görüşmeler var. Bir mevzuyla alakalı birçok yere gidip görüşme yapabilirsiniz. Böyle bir durumdayken e, çok da güzel bir kalp çıkmış. E, bir karşılaşma yaşayabilir ya da e, şöyle söyleyeyim, hayatınızda kimse yoksa bir karşılaşma yaşayabilirsiniz ama hayatınızda biri varsa bu kişinin yaşadığınız bir, tabii bu oda oda gezerken biraz sıkıntı da yaşıyorsunuz. Hani insanı sıkar ya, uf, yeter ya oradan oraya oradan oraya dersiniz ya. E, o kişinin hayatınızda biri varsa o kişinin size desteği söz konusu olacak. Hani böyle anlatırsınız, ararsınız, anlatırsınız ya içinize dökecek birini ararsınız. Ee, o kişiyi aklınıza gelir ve onunla konuşunca rahatlarsınız. Öyle diyeyim. Öyle bir duygusal anlamda paylaşım içinde olduğunuz insanla e, insanın sizi rahatlatması söz konusu yanınızda olarak. Evet, bu karışıklık yine biraz böyle kafanız da karışık, çok karışık. Hep görüşmeler var arka arkaya. Şimdi orada bürokrasi gibi dedim. Burada da böyle arka arkaya sıraya girmiş bir insanlar var. Ee, ve bir at var arkadaşlar. Şöyle dikkatli bakıyorum da.
Bir muradınız var. Siz istediğiniz bir muradı gerçekleştirmek için içinizde kalan bir şey de olabilir. Çok istediğiniz bir şey de olabilir. Bunu gerçekleştirmek için uğraşacaksınız Mart ayında ve bu e, bürokrasiyi aştıktan sonra <laughs> başkalarını da ikna etmeye mi uğraşacaksınız? Çünkü arka arka insanlar ya da üç kişi mi yapacaksınız bu işi? Üç kişiyi ilgilendiren bir mesele de olabilir. Çünkü üç dört kişiyle bir görüşme arka arkaya sıraya girmiş gibi, yani bir kuyruk gibi düşünün. Aynı o şekilde bir durum var ama e, çok istediğiniz, belki de uzun zamandır yapmanın planlarını kurduğunuz bir şey olabilir. Bu o gerçekleşebilir. Yalnız T harfi, V harfi ve E harfi çok fazla. Bu tarafta da var. Diğer tarafta baktım, diğer tarafta da vardı. Ve burada M harfi de var. Net görüyorum arkadaşlar. E çok net, V, A ve T harfleri çok net. Bu isimlerde, ismin içinde bu harflerde olan birkaç kişi olabilir. Çünkü dağınık çıkmışlar. iki üç kişi bu harflerin içinde barındırdığı bir isime sahip olan iki üç kişi yardım olacak diyeyim, fayda sağlayacak ya da danışacağınız, yardım alacağınız insanlar diyebilirim kısacası. Böyle insanlar var. Bir balık görüyorum. Ee, böyle çok küçük değil, çok büyük değil. Ve balığın üstünde deve var. Devenin üstünde de kuş var. Yani size bir kısmet gelecek arkadaşlar. Deve yüküyle gelir sağlayabilir. Mart'ın sonunda bir fırsat elinize geçebilir. Çok iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Bunun haberini de alacaksınız diyeyim. Haberle gelecek, sonra icraata geçebilirsiniz. Güzel haberleriniz var. Yani kafanız karışık, sıkıntılı gibi duruyorsunuz ama güzel haberler, olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Mart'ın sonunda özellikle e, maddi anlamda. Duygusal anlamda da yani bir ilişkiniz yoksa, görüştüğünüz biri yoksa size şunu söyleyebilirim ki biriyle karşılaşabilirsiniz. Çünkü çok güzel bir kar, e, kalp çıkmış. E, desteği olacak, size faydası dokunacak, çok iyi gelecek bir ilişki olabilir arkadaşlar bu. Fayda sağlayacak. Hani derler ya, e, ruhumu iyileştirdi, ışı, ışık oldu bana. O derece iyi bir ilişki olabilir ama bir ilişkiniz varsa, hayatınızda biri varsa, evliyseniz ya da bu kişi de size çok büyük destek olacak diyebilirim yaşayacağınız bu sorunlarla alakalı. Şimdi tabağımıza geçelim. Evet, bir göz aydınlığı var.
Şimdi sıkıntınız ikiye bölündü. Ee, iki parça halinde çıkacak. Bir insan var, geliyor. Dışarıdan gelen bir insan var arkadaşlar. E, hatta iki kişi var. E, yüz yüze geleceksiniz. Uzaktan gelen biri olabilir. Hane dışından olan biri olabilir. Yüz yüze gelip bir sıkıntıyla alakalı konuşma sağlayacaksınız. Konuşma yapacaksınız. Ve bu konuşmadan sonra sıkıntınız ikiye bölünüyor. E, daha sonra büyük olan parça da zaten birkaç parçaya bölünmüş. E, arka arkaya gidecek ama e, birbiri peşi sıra, yani sıkıntılarınızdan arka arkaya kurtulacaksınız. Hala akıyor zaten. Parçalanarak gidiyorlar ama arka arkaya gidiyorlar. Sanki balık mı oldu? Kaplumbağa gibi bir şey oldu. Tam kaplumbağa da değil ama kaplumbağa gibi oldu. Evet, <laughs> sallayınca kaplumbağa yaptık. Ee, bir ev meselesi, ev taşıma, ev alma, ev satma gibi bir durum olabilir. Evle alakalı bir mesele. Bu konuda da size bayağı sıkıntı olabilir ya da maddiyatla alakalı paraya ihtiyacınız vardır. Satmanız gereken bir yer vardır. Onu halledeceksiniz. Tabi biraz sorunlu, biraz problemli olabilir. Çünkü kaplumbağanın altında para da çıkmış. O yüzden diyorum ki hani satış söz konusu olabilir. Konuşma, şimdi sıkıntınız, geriye kalan sıkıntınızı atmanız biraz zaman alacak ama yoğun olanı, asıl problemi aşıyorsunuz. Sonrasında hani artçı şoklar denir ya, aslında gerçi yıkıcı olan onlar da olabilir. Sonrasında gölge diyeyim ben, artçı şok demeyeyim de. Hani gölgesi kalır ya, karamsarlığı kalır. Öyle bir şey var ama sonrasında o da sonra geçecek. Atacaksınız onu da üstünüzden. Ee, çoğu gitmiş, azı kalmış diyebilirim. Sonrasında apaydınlık, bayağı bir rahatlık e, sizi bekliyor arkadaşlar. Hatta bayağı bayağı bir rahatlık, tertemiz çıkmış. Üç vakit çıkmış. üç ay içerisinde sıkıntılarınızdan kurtulabilirsiniz. E, çünkü uzun vadede uzak yerde üç çıktığı için üç ay diyorum. Hani üçlü günler ya da üç hafta diyemeyeceğim. Bayağı uzak çıkmış. üç ay diyebilirim. Ee, hani Mart'ta bunun adımlarını atabilirsiniz. Mart itibariyle Mart'tan sonraki üç ayda olabilir. Ondan sonra o sıkıntıdan temelli kurtulabilirsiniz. Çok büyük rahatlama var çünkü. Hani borcunuz vardır. E, Mart'tan sonra biter. Maddi anlamda çok rahatlarsınız ya da Mart'ta artık kışın bitmesi rahatlatır. Hani öyle örnek veriyorum yani. Öyle olabilir. Ama bayağı bir e, rahatlık var sonrasında. Evet, sıkıntı var ama aşıyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdan gelen bir insan çıkmış. E, para, balık var elinde. Sizden borç isteyecek bir insan yoksa eğer, e, para verdiğiniz biri de varsa para geliyor ya da birinden bir yardım geliyor diyebilirim. Borç verdiyseniz e, borç geliyor, para geri geliyor ya da yardım geliyor. Eğer e, tabii borç isteyen bir insan yoksa Yardım geliyor arkadaşlar. Elinde parayla haneye dönük haneye geliyor diyebilirim. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.